Herkese selamlar. Kara para aklama ve yasa dışı bahis suçları kapsamında tutuklanan Dilan Polat on bir aylık tutukluluğun ardından tahliye kararı verildi. Avukat Sevinç Horoz, son aylık tutukluluk mahkemesinde itirazının kabul edildiğini, son mahkemede de Dilan Polat'ın tutuksuz yargılanacağını söyledi. Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nda olan Polat'ın bugün cezaevinden çıkması bekleniyor. Engin Polat için olan tahliye kararı ise reddedildi. En azından ikisinin de tutuklu kalmasındansa birinin çıkıp çocuklarla ilgilenmesi gerekiyordu ve bence anne bu konuda tabii ki her zaman ön planda. Bence eğer tek bir suçlu varsa annenin aklanması iyi olmuş diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi daha küçücük çocukları var. Dilan Polat'ın kayınvalidesi Şükran Polat da tahliye kararını sosyal medyada "Şükürler olsun Dilan'ım" adı altında paylaşım yaptı. dört Eylül'de de tutuksuz bir şekilde yargılanması başlayacak Dilan Polat'ın. İddiaya göre savcı MASAK raporunda Dilan Polat'a suç isnat edilmemesini, adli tıptan gelen Güvenlik ve Sağlık Kurumu'nda koruma ve tedavi altına alınmasını, tutuklulukta geçirdiği mevcut süre konumuna dahil edilerek tutuksuz olarak yargılanarak tahliye olması yönünde görüş bildirdi. Davada tutuksuz yargılanmak için bir şüphelinin dava süresince tutuklu bulunmadan serbest bırakılarak yargılanması anlamına gelir. Yani siz haftada bir, iki, yani mahkeme ne şekilde size bildiriyorsa o günler gidip imza atıyorsunuz ama özgürlüğünüz devam ediyor. Sadece yurt dışına çıkamıyorsunuz, farklı yerlere gidemiyorsunuz. Onun haricinde imza attığınız sürece evinizde ya da memleketinizde o mahkemenin bulunduğu il sınırları içerisinde kalabiliyorsunuz. Şimdi gelelim benim görüşlerime. Bence Dilan Polat'ın çıkması, yani tahliye olması çok çok iyi olmuş. Çünkü dediğim gibi çocuklar çok küçük. Bence çocuklar için annenin çıkması babadansa daha iyi olmuş. Anne babaya göre daha ilgili, daha e, şefkatli. Yani sonuçta o kendisi doğuruyor onları ve baba işteyken anne ilgileniyor. Babadan çok anneyi görüyorlar ve bence anneye ihtiyaçları var bu dönemde. Bu arada niye yalan söyleyeyim ki Dilan Polat'ın storylerini ben de çok izliyordum ve takip ediyordum. Bilmiyorum ama böyle farklı bir enerji, farklı bir hava alıyordum yani. Ama şu an şunu söylemek istiyorum. Suçluysa tabii ki suçunu çekmeli insanlar. Bir hater değilim, bir fanı da değilim. Fakat ben burada gündem haberleri sunan ve dışarıdan bir gözle takip eden sadece biriyim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Dilan Polat'ın serbest bırakılması, Engin Polat'ın tutuklu yargılanması, yani serbest kalma talebinin reddedilmesi sizce iyi mi oldu, kötü mü? Yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.